Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda e, Özgür kuzenim var.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar şimdi e, şey yapacağız.
Brawl, e, Brawl Stars'taki e, karakterlerin
Brawl Stars'ta sesini anlayarak gözümüz kapalı bileceğiz.
evet.
Şu an Özgür açıyor Brawl Stars'ı. Biraz daha sesini aç. Hayır oğlum, sen şey yap, sen şey yap.
Heh.
Dur ben gözümü, ben döndüm.
Pardon.
Ben arkamı döndüm.
Şimdi.
Çok açtım ben.
Pardon. Şimdi. E, girdim.
Tamam.
üç, iki, bir.
Ee, Penny.
Hayır.
Ee, bir tane kız değil mi?
Ha, yani e, şey veremem. İpucu veremem.
Shelly, Shelly. Shelly.
Doğru.
Tamam. Ver ben de.
Ha.
Tamam.
Ha, hem ben hem sen mi yapacağız?
Anladım.
Evet.
Evet.
E, Frank.
Yok. Bir tane daha hakkım var. Herkesin iki hakkı var.
S- e, şey var mı?
Tekrar deneteyim mi?
Süre. Evet.
El Primo!
E, El Primo zaten.
O söyledi ya. <laughs> Tamam.
Oğlum El Primo zaten ya. Anın ay.
Tamam şu an bir bir.
Work.
Ee, tekrar Shelly.
It's driller time!
Sende olan bir karakter mi?
Evet.
Penny.
Hayır.
That's what you get.
Ne lan? Shelly dediğim doğru muydu?
Hayır.
Nasıl diye?
Let's go kick some.
Ha, Jackie, Jackie, Jackie.
Evet ama orada şey yaptı zaten.
Evet, oradan anladım zaten.
Don't mess with the bull!
Bull. Orada söyledi zaten ball falan dedi.
Ball diyor. Sen arka tara. Çok basitti. Bu arada sende olmayanlardan, çünkü sende çok az karakter var.
Ha, bir şey neydi bu?
Sen arkandan arkadaşlara göstereyim.
Dynamite.
Evet doğru. Dayı Mike o. Dayı Mike. Bir tane daha sor sonra ben e, sende olmayan. Edgar.
Evet.
Şimdi sende olmayan.
No one outshines the diva.
Çok zor.
Spike. Ay pardon. <laughs> Spike.
<laughs> Spike'ın sesi var değil mi?
Ar- Arkadaşlar pardon. E, Penny.
Yok, sende olmayan bir karakter.
E, Pearl.
Bu zor olduğu için bak L ile başlıyor, bir de kız.
Pes ediyorum.
Lola. Zordu. İp, ipucu verdim.
Neyse boşver.
Yes, yes, yes!
Sende olan bir karakter mi?
Ee, onu söyleyemiyorum maalesef.
Söyle söyle.
Hayır.
Söyle, ben de söylemem biraz zor.
Time to brawl!
Sende olan Penny.
Hayır.
We can do this!
Sende olan bir karakter mi? Onu söyle.
Hayır değil.
Yes! Let's go! Invisibility!
Invisible. Tekrar.
Yes! We can do this! Yeah! Invisibility!
Şey ilk ilk harfini söylesene.
L.
L.
Time to brawl! Sneaky time!
Leon, Leon.
Evet. Of. Çok zor bazıları. Ya indiriyor bir de ya.
For my Melodians!
Arkamdan arkadaşlara göstereyim. Tamam.
Bir şey yapar mısın bir daha?
I might be your idol, but you don't own me.
M ile başlıyor, sende yok.
Bende yok. M ile başlıyor.
Evet.
That was pitch perfect.
Kız mı?
음색 깡패 나가신다.
<laughs> Bu ne oğlum, anime ses çıkardı.
Melody.
Doğru.
Eh, en sevmediğim karakter.
Den biri.
Oyunda hiç sevmiyorum.
Çok kötü karakter.
Let's settle this beef.
Aklımın dilimin ucunda la.
K ile başlıyor. E, pardon. E, e, C ile başlıyor.
Chuck. Yok, Chuck olmaz oğlum.
Sen yap.
Şey yapsana. Ee, sende olan bir karakter mi? Hayır.
Hayır.
Kromatik mi destansı mı onu söyle, bu çok zor.
Nice piece of work!
Ha?
Efsanevi.
E, Crow, Crow, Crow.
Evet.
Şimdi hatırladım.
Efsanevi mi diyeyim, şey mi diyeyim, bilemedim ki. Ya indiriyor bir daha.
Thrilled to be here, really.
Arkandan, arkandan. Göstereceğim şunu.
Pen. Ay pardon.
Yok. Ya.
Şey. Ne?
Efsanevi, onu söyleyeyim. K ile başlıyor. Üç harfli.
Perfect.
Perfect.
Feline frenzy.
Yok, pes ediyorum.
Kit.
Kit mi?
You are gonna cry.
Ya şey. Kıza benziyor, sesi erkek gibi ama.
Er. Evet. Kedi oldu mu?
Kedi de neyse.
Kedi gibi bir şey.
Super Surge!
Güzel.
Bak burada söyledi zaten.
Search. Ama bende de şimdi El Primo'da da.
E, e, bazıları zaten hep şey yapıyor.
Follow my lead, <laughs> suckers.
Hangi harf?
Please leave a review.
C.
C ile başlıyor. Hangisiyle bitiyor?
Big reveal!
S I R.
Another satisfied customer.
Kro, ay pardon şey Crow diyorum. Crow.
Teamwork makes the dream work!
Ee, bende var mı?
Teamwork for the win!
Yok.
Yeah, you go first.
Efsanevi.
Efsanevi.
You want salt with that? Run, brawl, explode.
Ay, pes.
Hashtag life goals.
Pes mi?
Evet.
Chester.
Chester. Yeni mi geldi bu oyuna?
No loco.
Bilmiyordum.
R T. R T yani.
Ne?
R T.
Artı mi?
R T yani.
Efsanevi.
Efsanevi. R T değil mi? He, o destansı mıydı? Neyle başlıyor?
Ee, C C S e, C e, harfiyle başlıyor.
Başlıyor.
S ile bitiyor. Öyle düşün.
Çavuş.
<gasps>
Bir robot değil mi? Türü ne?
Ee, büyücü gibi düşün.
Türü ne?
Türü nerede yazıyor ki?
Efsanevi mi şey mi?
Suikastçı.
Hayır oğlum, dediğim efsanevi mi destansı mı?
Efsanevi.
C ile başlıyor, S ile bitiyor.
Evet, C başlıyor, S bitiyor.
Kaç harf?
iki, dört, altı, dokuz.
Yuh. Maşallah. Pes. Aa, Cordelius.
Cordelius.
Ben de doğru.
Tamam, bir şey olmaz.
Ben niye arkamı dönüyorum?
Nap time.
Bende var mı?
Ha, yok. Efsanevi S ile başlıyor, Y ile bitiyor.
Yay!
Erkek mi?
Woohoo!
Kız.
I guess I have to do stuff.
Lila.
Ne?
Pa ay pardon. A
Yay!
Çok
arkadaşlar pardon, kafam.
Woohoo!
büyük bir ipucu veriyorum. Uyuyan bir karakter.
Calm down, everyone. Nap time.
Gene.
Gene mi?
Gene uyumuyor muydu?
Ne alaka? O bir de gizemli ya da efsane.
Sandstorm!
Bir bakayım. Onun
Mortis anasını satayım o zaman.
ne alaka?
<laughs> Mortis. <laughs>
Düzgün konuş.
Yok. Ben bir şey bulamadım.
Sen de.
Sekiz.
You got juice!
Sende diye bir karakter mi var ya?
Nap time.
Of. Ağlayacağım.
O sen de ya.
Pardon.
Ah, what a waste of resources.
Neyle başlıyor?
E, E ile bitiyor. Pardon. E, E ile başlıyor.
E ile başlıyor.
E ile bitiyor.
E ile başlıyor. Ee,
Gizemli.
Ee,
Yüksek hasar hem de. Daha büyük ipucu vereyim.
yüksek hasar derken?
Yüksek hasar veriyor, öyle düşün.
Tekrar ses.
Oh. <laughs> Ah, be better, please.
Annem sesi gibi.
Ah, be better, please.
Robot mu? Onu söyle. Robot mu?
Şimdi e, şimdi robot diyorsun da e, uçuyor. Öyle düşün.
Uçuyor.
Şeyde bir şey.
Janet, Janet. Yok Janet değil.
Oğlum eve ya.
Evet.
Hani şey dedim ya, böyle yapıyorum oğlum ya.
Biliyorum biliyorum. Bir dakika kaç dakika?
Arkadaşlar size de göstereyim. dokuz dakika oldu oğlum video.
on dakika. on beş dakika sonra kapatabiliriz belki. Şuraya.
O kadar çok şey. Pem. Ba par. Ay.
Şarjım beş bu arada.
Pum.
Another day, another life saved.
Bende o.
Ya ben nereden bileyim?
Bende var ama sende yok. Gizemli. B ile başlıyor, Z ile bitiyor. Ee, yakın, yakı, e, şey yakın.
Ee, efsanevi mi?
Gizem.
Pes.
Pes. Bas. Şarjım beş ona göre. Ay. <laughs> sekiz bin. Biraz daha artmış.
Saygın olmuşum yani.
<clears throat> Ben de aynıyım.
Ünüm şey e, saygın şu an yani. Arkanda. Ya ben bunda oturamıyorum ya.
Değiştirelim mi?
Neleri?
Bunu, ya bunları.
What?
Tuna girdi.
Ya şey e, arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar büyük bir aksaklık oldu. Tuna girdi.
E, elim <laughs> değdi yanlış. <laughs>
Ama çok iyi girdi.
Şey ben
Pam.
onu kapatmam benim defterimi. Saygısız herif.
Defter mi? Şunu çıkaralım mı?
Hayır.
Yer değiştirdik bu arada.
Ben niye açacaktım unuttum ya.
Brawl Stars. Ay. Senin olabilir.
Maşallah. Sağ ol.
Beni de göremez.
Ee,
One breath, one shot.
Bu. Doğru değil mi?
evet.
Frank. Oh!
Bak bak.
Aklıma kötü kötü. Ama ee...
Rico.
Ne?
Rico.
You got pwned by a pirate.
Ay stu stu stu.
<laughs>
Niye gösteriyor?
Ar ama anne yanlış bildin.
Ama göstermeyeceğim. Sen de yanlış biliyorsun.
Ya hadi kardeşim hadi hadi alt. <laughs>
Yes!
Penny. Leon. Leon. Yes yes.
Chew on this!
Pes. Bibi.
Pardon. Pardon.
Hayatımda ben öyle asla yapmam.
I just want your autograph!
Neyle başlıyor?
Ee, C ile başlıyor, E ile bitiyor.
Türü.
Destansı.
Neyle başlıyor?
C, C harfiyle başlıyor, E harfiyle bitiyor.
C ile başlıyor. C. Hmm.
Saldırgan böyle. Şey duruyor şöyle. Diye.
Çavuş.
Ay şey kapandı.
C. Son harfini unuttum. <laughs> E mi? E miydi?
C ile başlar, E ile biter.
I just want your autograph!
Colette.
Sabaha kadar sürecek sandım.
No rest for the wicked. <laughs> Don't blame me. I just work for Mister P.
Arkandan.
Ee, ben de olan bir karakter mi?
Hayır. Bakma.
Ne? Vurmuyorum ki.
Gördün mü?
Kit.
Ne alaka oğlum? Destansı G ile başlıyor, E ile bitiyor.
Geri.
Dede. <laughs> Dede ama ne yapayım?
Grif. <laughs> Pen. Pen. Pen pen pen.
Dede.
<laughs> Oğlum ya.
Gale yani Gale.
Geç ya. Gale. Gel.
Gale.
Ee, arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın.
Gelsene kanka.
Like atmayı unutmayın.
Kanka.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanka sen bir gelsene benimle.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Dur dur dur.